Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright.
Gel gel gel.
What fun
Mutlu yıllar, iyi seneler. Al bakalım bunu biraz çal. Bakalım sana ne hediye getirdim.
Büyük bir fotoğraf çekilsin.
Fotoğraf çekeceğiz. Önce hediyeleri verelim.
Or two ago, I saw that Teşekkür ederim.
Al bakalım. Ay ben teşekkür ederim. İyi senelerin olsun. Mutlu yılların olsun. Bir tane daha vereceğim. Onu koy bir yere. Koy kenara, ver anneye. Al bakalım bir tane daha. Sen bu sene hiç yaramazlık yapmamışsın. Çok uslu durmuşsun. Aileni dinlemişsin. O yüzden ben de sana hediye vermeye geldim. Eğer bu sene de aileni dinlersen, uslu kız olursan ben bir dahaki yıl yine gelirim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki, iyi seneler. Şimdi fotoğraf çekimi yapacağım. Ama önce bir hediyem daha var, onu arıyorum. Noel Baba'da çok hediye var. O yüzden evet, buldum galiba. Merhaba.
Evet.